Merhaba, Birikim Okulları'nın OkuYorum projesi kapsamında bugün siz değerli öğretmenlerimize üç kitap tavsiyesinde bulunacağım. Bunlardan ilki Müjdat Ataman, Açılın Ben Öğretmenim. Müjdat Ataman bu kitabında her branştan öğretmenimizin her yaş grubundan öğrenciye uygulanabilecek sınıf içi, sınıf dışı yöntem, teknik ve stratejilerden bahsetmiş. Tüm bu etkinlik ve çalışmaların hepsini Müjdat Ataman kendi kullanmış ve değerlendirmiş ve bence bu kitabın en güzel kısmı kitaptaki etkinliklerin hepsi her çocuk için öğrenci merkezli olarak kullanılabilir, uygulanabilir ve şekillendirilebilir olması. Müjdat Ataman'ın kitabında beğendiğim çok güzel bir sözü var. Dünyayı emek verdiğimiz çocuklar güzelleştirecek. Fakat birine emek vermek için önce kendimizden başlamamız gerekiyor. Bence bu kitapta kendimize vereceğimiz emek süresince bize yol gösterici ve rehber olabilecek potansiyelde bir kitap. İkinci tavsiye edeceğim kitabımız geçtiğimiz aylarda kaybettiğimiz çok kıymetli eğitimcimiz Doğan Cüceloğlu ve ona bu kitabında eşlik eden İrfan Erdoğan, Öğretmen Olmak, Bir Cana Dokunmak. Bu kitabımız daha çok sohbet havasında, içeriği ise eğitim bilimi tarzında. Fakat ikisinin arasındaki denge ve uyum o kadar güzel ki ne sohbet havasının getirdiği o hafiflik var ne de içerdiği bilimsel içeriklerle birlikte ağır kalmış. Doğan Cüceloğlu ve İrfan Erdoğan öğretmen olmak ve öğretmenlik yapmak arasındaki farkı edindiği tecrübelerle birlikte bilimsel kısımda da harmanlayarak sohbet havasında çok güzel anlatmış. Her öğretmenin, özellikle öğretmen adaylarının okumasını tavsiye ettiğim bir kitap. Eminim öğretmenlik hakkındaki sorularınızın bir kısmını yanıtlayacaktır. Üçüncü tavsiye edeceğim kitap meşhur Beyaz Zambaklar Ülkesi'nin yazarı Grigori Petrov, İdealist Öğretmen. Kitapta olay Rusya'da geçiyor. Çok iyi bir üniversitede çok popüler bir profesör olan Raczynski bir gün makamından istifa ederek sıradan bir köye öğretmen olarak gitmek istediğini açıklıyor. Herkes tabii ki başta çok karşı çıkıyor. Ee, az önce sıradan kelimesine özellikle vurgu yaptım. Çünkü aslında kitap ve olay ne kadar eskiye dayanırsa dayansın günümüz sıradanlığa ve popülerliğe bakış açısıyla aynı. Raczynski'nin profesörlüğü bırakıp kendi köyüne öğretmen olarak gitmesi, tabir caizse buradaki saklı mücevherleri keşfetmeye çalışırken gösterdiği mücadele ve azim eminim okuyan her öğretmenimizi çok etkileyecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni kitap tavsiyelerinde görüşmek üzere. Herkese keyifli okumalar.